Evet, Spor Toto Süper Lig'in on birinci haftasında merakla beklenen derbide sıfır sıfır beraberlikle sona erdi. Birazdan Finyapı İnönü Stadyumundaki muhabirimiz Seha'ya bağlanacağız. Fakat onun öncesinde e, hocam aslında ilk size sormak istiyorum. E, maç ne olur demiştim dün. Berabere biter demiştiniz. E, skor ne olur demiştim.
Ben Galatasaray, hayır hayır ben berabere biter şöyle dedim yani. Berabere biter dedim ama maç oynanmazsa berabere biter dedim.
Ha öyle mi?
Bütün maçlar sıfır sıfır başlıyor ya.
Evet.
Benim mutlak favorim Galatasaray'dı. Birçok anlamda yani. Moral
E, tabii bir
Fakat bugün
anlamında, takım kadrosu anlamında.
Beşiktaş e, hafta içi bir birçok sıkıntı yaşadı. Bunun da sebebi vardı ama sahaya çıkınca hiçbir şey öyle değildi. Galatasaray maalesef Galatasaray maalesef yani hala on birinci haftaya geldik, artık lig düğümü çözülüyor.
Özcan çok gollü olur dedi.
Malum playoff yapıldı bu sene. Hadi lig birazcık hareketlensin diye. E, Fenerbahçe aldı başını gidiyor.
Bayağı hareket... Nereye gidiyor?
Yani şu an için puan olarak açıldı bayağı ara ve kapatılması lazım.
Yok canım. altı puan, yedi puan.
Ya Galatasaray'ın ben şu anda yani Beşiktaş'ı Galatasaray'ın rakibi olarak görmüyorum.
Bunlar puan değil yani. Puan farkı değil yani. Hiç kimse hazır değil. Asıl sorun o. Ne Galatasaray hazır, ne Beşiktaş hazır.
hocam şimdi Fenerbahçe
Hazır olmamasına rağmen
Trabzon haricinde, bak Trabzonspor haricinde gerçekten bunu çok ciddi söylüyorum. Çok tarafsız söylüyorum. Kolektif kaliteli futbol oynayan takım yok.
e, Trabzon'un kemikleşmiş kadrosuna bu sene gelen takviyeler Trabzon'u daha da iyi.
Kemikleşmiş kadromu ilk on birde oynayan takımdan sekiz kişi gitti. Neyse Trabzon'a girmeyelim de.
hocam sanırım bugün yine e, hararetli bir e, tartışma olacak stüdyoda.
sekiz kişi
Çünkü maç da çok hararetli geçti.
Beni çıldırtıyor çünkü.
ya
Hep söylediğimin tersini
sıfır sıfır olduğuna bakmayın.
Galatasaray'ın Galatasaray'ın
inatla söylüyor. Yani
Evet.
oynadığı futbol artık yani bitmiş şu anda.
Evet, tekrar size döneceğim Sayın Polat.
Colin Kazımlarla, Ayhan Akmanlarla futbolu idare etmeye çalışıyor Galatasaray.
ya bir tek burada
Evet.
Yani
katılıyorum. Galatasaray beraberliğe resmen yattı arkadaşlar. Yattı.
Mus aynen Muslera'nın son dakikada yaptığı hareketler kesinlikle Galatasaray gibi büyük bir
Böyle bir şey olur mu ya? Süre süreye oynadı ya. Neyse bağlantı var galiba.
Evet, e,
camia için kabul edilemez.
Bağlantı.
Seha şu an Fiap İnönü
Biz konuşuruz Özcan, hep buradayız.
Aynen.
Stadyumunda. Evet Seha'cığım, duyabiliyor musun? Evet, sendeyiz Seha'cığım.
Evet Salih, duyuyorum. İyi akşamlar Salih. Ee, iyi akşamlar Salih. on birinci haftada Fi Yapı İnönü Stadı'nda karşı karşıya gelen Beşiktaş ve Galatasaray e, beklenenin aksine berabere kaldı sıfır sıfır ile. Özellikle Almeida'nın e, kaçırmış olduğu top ve faul, faulü nedeniyle Cüneyt Çakır tarafından verilmeyen gol çok e, dedik, gol maçın kaderini belirledi diyebiliriz.
Seha'cığım e, özür dilerim, e, lafını kesiyorum fakat e, yapılmış çok önemli bir e, olay var çarşı tribünü tarafından. Sen sen evet yani aslında
Bugün ondan bahsedelim zaten. Salih. Vallahi ondan bahsedelim.
Ya o konuya girmeyelim.
bugünün e, ya bence girilmesi gereken futbol haricinde futbolun içinde yapılmış e, çok güzel bir olay.
Yani çünkü artık çarşı, çarşı artık Beşiktaş'ın önüne geçmeye çalışıyor abicim. Türkiye'de artık çarşı grubu
Yani onların bizim bize seslerini duyurmak için yapmış oldukları bir şeyi konuşmayalım mı burada ya?
e, sosyal mesaj, sosyal mesaj, sosyal mesaj bir yere kadar dışarıda çıkıp istediğini yap da orada kulübe destek vermek zorundasın.
Onu mu söylüyorsun? Tam ya yapmasınlar ya.
Bence artık çarşı grubu, çarşı grubu artık Beşiktaş'a zarar veriyor.
Van için soyunmaları kötü bir davranış mı yani?
Şimdi Sayın Polat bakın e, olayın içinde e, bizzat yer alan arkadaşımız.
Seha'ya bir yağlasma aldık diyelim ya. Seha'yı bekletmeyelim
Evet e, yani ben
Aynen.
soğukta.
aslında kendisine çünkü tribünün içinde bulunduğu için oradaki atmosferi yani e, tribünün e, kaçıncı dakikada Sanırım e, elbiselerini çıkardılar ve biz de
E, Sabri ile Necip'i de sorsak bir.
altmış beş, altmış beş.
üşüyoruz. altmış beşinci dakikada. O, o, o konu hakkında kısa bir şey alabilir miyiz?
Atmosferi anlatsın, bir de sakatlıkları söylesin ki benim şimdi kapışmam gerekiyor.
Evet.
Onu hakikaten çıldırttı beni yani.
Tamam. Evet Seha'cığım.
Kapışacağız.
Evet Salih, altmış beşinci dakikada futbolcular Van için üstlerini çıkardılar. Ee, Van için tek bir yürek olduklarını dile getirdiler. Resmen çok duygusal anlar yaşandı. Ben de bunu, bu coşkuyu burada yaşadım. Ve ayrıca ikinci yarıda Necip ve Sabri oyuna girdi. Ee, bu da az önce konuklarımızın dediği gibi sakatlandılar. Ve bunlar da altı yedi hafta sanırım maçta oynayamayacaklar.
Nedir son durum? Nedir?
Son durum evet, bayağı bir bacaklarında yırtılma varmış alınan haberlere göre.
Yırtılma mı, kopma mı, adale mi, ne?
altı yedi hafta oynayamayacaklarmış bacaklarında, e, bağlarında.
Ne varmış? Evet.
Evet, e, Sabri'nin ve e, Necip'in de e, en kısa zamanda iyileşip e, takım arkadaşlarıyla birlikte e,
Evet. Bize
Vallahi arkadaş ben açık
antrenmanlarına devam
röportaj lazım
söyleyeyim.
etmesini diliyorum.
yorumlamak için. Pardon.
Sabri gelmesin abicim artık
Evet.
Pardon bir saniye.
yani. Sabri gelmesin artık.
Ya sen bir şey söyleyeceğim. Kimin ismi geçse bu akşam yayın başladığından beri gelmesin diyorsun.
E, oyna, oynamıyorlar.
Yanlışlıkla benim adımı söylese gelmesin diyeceksin ama gelmiş bulundum.
<laughs> Oynamıyorlar.
Hayır. Seha kızcağız beklemesin soğukta.
Hocam evet, e, soralım, başka bir şey varsa e, Seha'nın aktaracağı onları da alalım, yoksa biz e, stüdyoda, çünkü bugün evet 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 Seha'cığım
Röportajları hazırlasın o. Bize malzeme lazım. Röportajları yapsın. Burada sen
Ya
var mı başka aktaracakların?
konuşacaksın diye orada onu bekletiyoruz yani.
kulüpler izin verdiği sürece röportajlara ihtiyacımız var açıkçası.
Maçtan yayınlanacak bu kadar. Stüdyoya dönebiliriz.
Peki, teşekkürler Seha'cığım.
Ayhan'la bir röportaj alabilir mi acaba?
Onu müsaade edersen Salih sorsun. Sen şimdi ben şunu anlamak istiyorum. Beşiktaş taraftarı sosyal bir sorumluluk göstermiş.
Ben Ayhan'a şu Ayhan'a şunu sormak istiyorum.
altmış beşte orada herkes o soğukta üstünü çıkart.
E, reklamdır bu. Ya reklamdır artık.
Neyin reklamını yapıyor?
Çarşı kendini e, çarşı çıksın artık, başka bir takım kursun, onu desteklesin.
Neşe Kaşkol reklamı mı yapıyor Beşiktaş orada? Kötü bir şey mi bunu dünyaya duyurmak?
E tabii ki kötü bir şey.
Ortak bir harekette bulunmak.
E, e, iki, iki hafta önce de Kiev maçında çıkarttılar.
Allah aşkına maçı konuşalım ya. Lütfen Salih müdahale et ya.
Şimdi e, hocam şöyle bir
E, her hafta her hafta her
Böyle bir şeye tepki
şey var.
hafta.
Az önce
gösterilir mi ya?
Ama her hafta
Ayhan
Ya sen
olacak iş değil ki.
dediniz.
niye buna tepki gösteriyorsun ki? Ne burada seni irite eden, rahatsız eden ne?
E, futbolu konuşalım diyoruz. Futbolu konuşalım diyoruz. Çarşıyı konuşuyoruz.
E bırak beş dakikada onu konuşalım ya.
Bülent Ülgen.
Futbolun nesini konuşacaksın? Futbol mu kalmış?
Ya o, o konuda haklısınız zaten.
Nesini konuşacaksın futbolun?
Türkiye'de futbolu bitirdiler artık. Yani ne, neleri konuşacağız?
Peki hocam
Yemek
Oturalım çarşı.
Almeida'nın
Tamam o zaman
tarifi yapalım o zaman burada.
Almeida'nın
Nasıl
çarşıyı konuşalım.
bugün çok önemli bir pozisyonu var.
yaparsın kabak musakka onu mu sorayım ben sana?
Almeida'nın e, direkten dönen
Ya ben
Öyle bir şey var mı Allah aşkına ya?
pozisyonun dışında e, Bülent hocam da sanırım bu konu hakkında e, biraz daha e, sinirlenecek diyeyim ben. Almeida'nın sayılmayan bir golü var.
ya beş, açıkçası
E, Mustafa Pektemek'in faul yaptığı gerekçesiyle.
Ben ne ben ben sana ben sana ne cevap vereceğim?
buz gibi gol yani benim diyeceğim tek yorum buz gibi gol. Hakem verme.
Buz gibi gol mü?
Hakem vermedi. Cüneyt Çakır.
Cüneyt Çakır suçlu değil mi? Hep hakemler tukaka değil mi?
Normalde gol mü?
Cüneyt Çakır o, eğer koskoca maçta golü vermiyorsa maça tesir edecek, masa, maça tesir edecek en önemli pozisyonu hiçe sayıyorsan e, suçlu hakemdir.
Bak geçmiş Özcan. Özcan ya sen ciddi şekilde e, bana kurulmuş durumdasın. Benim siyah dediğime beyaz diyorsun ya da ya inanılır gibi değil ya. Geçtiğimiz programlardan varsa arşivde lütfen Salih.
Bülent Ülgen şimdi niye böyle yapıyorsun ki ama?
Ya sözümü kesmez misin?
Şimdi e, Bülent
Lütfen.
Peki dinliyorum sizi.
hocam e,
Peki dinliyorum.
Rica ediyorum bir şey anlatmaya çalışıyorum. Sen bu programın moderatörüsün.
evet.
Sana dönüp ben konuşmak istiyorum. Çünkü bu gerçekten çıldırmış durumda. Ee, hava topuna çıkarken bir adam diğer adama tokat atıp iki tane dişini de elini veriyorsa, saçlarını da çekiyorsa hakem burada ne yapacak?
Yani evet.
Buz gibi gol diyor ya.
Yani Cüneyt Çakır bugün gerçekten son performans Şampiyonlar Ligi'nde.
Ben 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 onu nizami şarj olarak değerlendirirdim orada.
Nizami şarj mı?
Aynen öyle. Ve benim için o pozisyon goldü yani.
Senin şarjın gerçekten bitmiş.
Çok özür diliyorum.
Goldü.
Senin şarjın bitmiş.
Çok özür diliyorum.
Nizami
Ee,
Üst düzey üst düzey liglerde
şarj diyor ya.
süremiz
oynanan futbollarda bu gol verilirdi.
Sayın Polat, ee,
Sorun da o. Bir hakemin
İngiltere Premier
Bülent Hocam.
verdiğini... Bir saniye Salih.
Ligi'nde bu gol veriliyor.
Salih bir saniye.
Hocam süremiz Hocam süremiz sona erdi.
Sorun ne biliyor musun? Sorun bir maçta verilen karara diğer karar uymuyor.
E, ya yine Fenerbahçe'ye
Standart yok.
Süremiz sona erdi Sayın Polat.
geleceğiz o zaman.
E, haftaya e, haftaya e, aynı
Yine Fenerbahçe'ye geleceğiz.
Süre bitti diyor. Ona da bitmedi de.
konu üzerinde olmasa da e, yine siz ikinizin e, aynı şekilde e, farklı e, görüşleri e, temsil eden
Ya ya
Ben Bülent'im
insanlar
ben Bülent
diyorum.
olarak evet.
Ülgen'le zaten hiçbir programda anlaşamadım, anlaşamıyorum
Evet.
Ben Bülent
E,
yani.
Ülgen'im diyorsun, sen Levent diyorsun. Anlaşmamız zaten mümkün değil ki.
haftaya on ikinci hafta e, maçları e, ve e, birbirinden heyecanlı maçların özet görüntüleri <laughs>
on üçler on üç, on ikinci demez, on üçüncü haftada. Her şeye muhalefet ya.
ile e, sizlerle birlikte olmak ümidiyle efendim. İyi akşamlar, hoşça kalın.